Geber.
Spike yerleştirildi.
İşin bitti.
Alın size.
A gidiyorlar ha.
നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ.
Lan birini vurdum, diğerini.
Spike A'da düştü.
Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Bırak.
A'da düşman var.
Eyvallah.
Helal lan Yusuf.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Bu iş bende.
Biri kapattı. Bitti. Biri var.
Geri geleceğim. Geri geldim. Beni özledin mi? Beni mi?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Lan oğlum.
Hadi hadi.
Nasıl vurdu lan bizim ikimiz de orada?
O kadar mı salaksınız?
Çekil.
Aa boş bu arada.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Kanalı takip et, yayını beğen. Abone ol.
Hızlı. Kestirmeden.
Gidiyorum.
Spike B'de düştü.
Zaten.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Tam kafadan.
Işıklar neon neon parlıyor.
Sağ ol abi.
Abi. <laughs> Her yer neon, ışıklar neon, neon parlıyor.
Gidiyorum.
Sen kafayı sıyırmışsın.
3 pire misiniz siz?
5 pireyiz biz.
Aynen. Ben de 6.yım değil mi?
Ben de 7.yim.
9 olmak isteyen var mı?
Oo ASMR.
Tabi lan.
Hani sen bana bakım seti alıyordun hani sen bana. He?
Tavsiyem mi?
Nerede kaldı oğlum? At lan oğlum parayı.
Benim paramın yönetimi ne pantolon alabiliyorum ne tişört alabiliyorum.
İnsan kardeşine bir destek çıkar. Hiç. Şimdi destek olayım yok şey yapayım hiçbir şey yok. Arabayı aldık almadın. Doğum günüm geçti gene almadın. Daha ne diyeyim ben sana? Al artık oğlum şu borcunu öde. Borcunu öde.
Ödesene borcunu piç!
Ayakta kalan son oyuncu.
Merhaba.
Tek tabanca.
Aga be. Kanka bizde de Brimstone var ya, sıkıntı yapma.
Aynen sıkıntı yapmayın.
Zıplayalım.
Sadece iPhone çalındı. Onun
Şifacı indi.
3. Ayakta kalan son oyuncu. 4. Bir düşman kaldı.
Hadi pen. Helal lan.
Helal. Babam babam.
What?
Babam babam.
Helal olsun dayı oğlu.
Eyvallah gelin.
Yeğenim mi? Dayı diyeceksin oğlum, dede diyeceksin. Ben Brimstone'um.
Oğlum bu alemde millet baba deyip geçinemiyor lan. Fıstıklı baklava. Fıstık mısın gerçekten?
Fıstığım kanka.
Şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın.
Kanka evimin adresi de var mı?
Var kanka.
Lütfen aileme zarar verme o zaman.
Hadi hadi hadi.
Yok kanka yapmam ailene bir şey. Sadece sana.
Hızlı hızlı.
Amına kodum.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Spike taşıyıcımız öldü.
Spike B'de düştü.
Siz ikiniz pire misiniz?
O kabullenmek reis.
Jet kız mı?
Sanki.
Hadi hadi.
Ananı sikeyim yalana bak. <laughs> Ay aman ha.
Normalde tam tersi olmaz mı? Sage kız olur, Jet erkek olur.
Zıplayalım.
Ya şimdi bu algıları bir yıkmak gerekiyor.
<laughs> Sese bak.
Tabii ki. Dur şu an kendimi izliyorum nasıl vurdu. <laughs> Kick mi deniliyor ne deniliyor Bilmiyorum.
Kick. Hesabın varsa takip et, yoksa YouTube'dan da bakabilirsin.
Olur.
YouTube'a gel, YouTube'a. Tamam.
Bir olalım.
Yani. Sage'e baksana dua ediyor amına.
İttina sıratel lezine enemte kul huvallahu ehed. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Başka yok mu?
Bir düşman kaldı.
Otursun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Ne amına koyayım.
Sakin.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Lan öyle artık amına koyayım.
Tamam tamam tamam. Geldi bak. Karşında burada burada. Burada burada burada. Burada.
Ben görmüyorum ki amına koyayım nerede? Burada mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
55 yedi benden.
Karşına gelecek, karşı sağdan.
Bu iş bende. Geri gel.
Allah'ına koyayım ya.
YORU yanında ulti açmışken öyle bıçakla mı gidiyorlar lan?
Geçit kapı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Çık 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 geri çık geri çık geri çık geri çık.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Tamam gel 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 gel.
Hadi bakalım.
Güzel oynadık ha.
İyileştiriyorum.
Güzel.
Piçe bak saklandı.
Yavşağa bak.
Siz girin ben arka bakayım. Arka geliyor.
Of. Bıçak bıçak bıçak.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Kim daha güçlüymüş gör. Senin
Helal lan bize.
Düşmanlar A'da.
Dur şu.
Gidiyorum.
Geldim.
Gözlerini kapatalım.
Ben kaçar. Kaçınılmaz. Ben kaçar.
Buradayım.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Arkanızda. Arka oda arka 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 arka.
Yani.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Sağlık.
Anam ben el alışkanlığı olarak seyirciye davet gönderdim.
<laughs> Abi Mesut Özil'e benziyorsun demiş. Mesut Özil bana benziyordur kardeşim.
Abi kadın doğru söylüyor. Sen o
Dolduruyorum.
Arkanda var. Selin nereye gidiyorsun Selin? Selin! B'ye git, nereye gidiyorsun? A kuruyorlar, A kuruyorlar. A kuruyor. Selin geri gel, bir daha geri gel. Evet orada.
Ay nasıl kudurttum ama.
Selin önünde. Sakin ol.
Sakin ol. Sakin ol.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Kimse yerime sevdim seni, gölgelerine aldım seni. Şunu bir yüzüme yüzüme söylesene.
Teçhizat lazım.
Unuttun mu beni? Artık
Oyuncu.
Beni izleme, beni izleme.
seni izliyorum.
Git kamerayı değiştir.
Oğlum harbiden vuramadı yalnız ha.
Yayını kapat. Yayını kapat.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Bıçak atın yazma altına. <laughs> Bizim Sage'le karşı Sage'ti. Vurma lan. Lan.
Tertemiz.
Lan şerefsiz.
Ha.
Saldıranlar kazandı.
Karaktersiz ya.